Herkese merhabalar. Ben Ankara Üniversitesi Hukuk Fakültesi son sınıf öğrencisi Haktan İşler. Bugün tercih dönemiyle ilgili bir sohbet gerçekleştireceğiz. Fakültemizin dekanı Profesör Doktor Muharrem Özen Beyefendi ile beraberiz. 5, 4. Hocam merhabalar.
Merhabalar sevgili Haktan.
Nasılsınız hocam?
Çok teşekkür ediyorum. Biz de heyecanla bu tercih döneminde gençleri bekliyoruz.
Hocam sizce neden fakültemiz tercih edilmeli? Fakültemizin diğer hukuk fakültelerinden farkları nelerdir?
Sevgili Haktan, Ankara Üniversitesi'nin hukuk fakültemiz 1925 yılında bizzat Cumhuriyetimizin kurucu lideri Mustafa Kemal Atatürk tarafından kurulan Cumhuriyet'in ilk yüksek öğrenim kurumudur. Cumhuriyet daha 2 yaşındayken kurulan bir hukuk fakültesi olarak öğrencilerimizin karşısında bulunuyoruz. Ve Mustafa Kemal Atatürk fakültemizi açarken söylediği söz çok önemlidir adaletine. Cumhuriyet'in müeyyidesi olacak bu kurumu açmaktan duyduğum mutluluğu hiçbir teşebbüste duymadım. Bunu açıklamakta, ısrar etmekte mutluyum, mesudum demiştir. Ankara Üniversitesi Hukuk Fakültesi bir kere en önemlisi akademik kadrosu çok güçlü ve Cumhuriyet'in ilk yükseköğrenim kurumu ve Türkiye'nin ilk kurulan üniversitesinde bir ayrılmaz köklü parçalarından biri. Fakültemizin temel özellikleri konusunda şunu söyleyebilirim. 4 yıllık bir eğitim veriyoruz. Bunun Türkçe öğretimimizin yanında %100 İngilizce lisans eğitimi veren Türkiye'de tek yükseköğrenim kurumuyuz. Akademik kadromuz çok güçlü. Bunun yanında fakültemiz günün ihtiyaçlarına uygun olarak da seçimlik derslerle kendini güçlü gösteriyor. Staj olanaklarımızın olduğunu söyleyebilirim. Son 4-5 yıldır Türkiye'de hukuk fakülteleri arasında burslu öğrencileri saymazsak Türkiye'deki tercihte birinci sıradayız. İlk 4000 bandında Türkiye'de öğrenci alan tek yüksek öğrenim kurumu olarak da biz bulunuyoruz. Eğitim öğretimimiz yıllık ders sistemine göre bağlı ve gerçekten de Ankara Hukuk Türkiye'nin en köklü hukuk fakültesi ve çok başarılı sonuçlar alıyor. Bugün hakimlik ve savcılık sınavlarında, diğer sınavlarda bütün hukuk fakültenin önünde sonuçlar aldığını, bürokraside, bakanlıklarda, yargıda, yüksek yargıda çok değerli öğrencilerimiz olduğunu gururla söyleyebilirim. Sayıştay başkanları, Danıştay başkanları, Anayasa Mahkemesi başkanları, Yargıtay başkanları, üyeleri, yüksek mahkemelerin başkan üyelerini çıkarmış bir hukuk fakülteyiz. Hukuk fakültemiz çok güçlü bir akademik kadrosu olduğunu söyledim. Gerçekten de birçok vakıf üniversitelerinin de kuruluşuna hizmet etmiş bir hukuk fakültesidir. Eğitim öğretimimiz çok güçlüdür. Biz klasik Avrupa hukuk sistemine göre yapıyoruz. Güncel seçimlik dersler de koyuyoruz. Enerji hukuku gibi, fikri haklar gibi, rekabet hukuku gibi, infaz hukuku gibi. Öğrencimiz aynı zamanda uygulamaya dönük hukuk kliniklerimiz de var. Dolayısıyla da Ankara Hukuk Öğrencimizin bir şehir üniversitesi olarak çok mutlu olabileceği, çok iyi eğitim alabileceği, Türkiye'nin ilk tercihi arasında yer alan bir hukuk fakültesi olduğunu gururla söyleyebilirim. Mezunlarımız da iş imkanları konusunda tereddüt yok. Ağırlıklı olarak her yerde iş bulabiliyorlar. Hakimlik, savcılık, avukatlık ve diğer meslekler olmak üzere. Ben de sana bir şey sormak istiyorum. Bir öğrenci gözüyle Haktan İşler sevgili öğrencim, öğrenci gözüyle nasıl buluyorsun Ankara Hukuk'u?
Tabii.
Ne tür imkanları var? Nasıl bir eğitimden yararlanıyorsun? Senin gözünde de Ankara Hukuk'u sevgili öğrencilerimiz, öğrenci adaylarımız daha doğrusu duymak isterler sanırım. Ne dersin? Nasıl bir değerlendirme yaparsın?
Sayın Hocam, Ankara Hukuk sınav senesine lise son sınıfta hazırlanırken hepimiz için çok üst düzey bir üniversite olarak görüyorduk. Toplumumuza yerleşmiş olan bir algı Ankara Hukuk gerçekten bir numara. Biz de bunu bilerek bu bilinçle sınava hazırlandık. Ankara Hukuk'u kazanmak tabii ki çok zorluydu. Ciddi bir emek istiyordu. Her öğrenci arkadaşımızın yapabileceği, yani emek vermeyen bir öğrenci arkadaşımın yapabileceği bir iş değildi. Zira Türkiye'de tercih sırasında puanlamada birinci sırada yer almamızı zaten bunun göstergesi. Her zaman bir hayaldi bizim için. Daha sonra da bir sene boyunca verdiğimiz, bu sınav senemizde verdiğimiz emeklerle Ankara Hukuk derece yaparak bize nasip oldu. Ankara Hukuk şehrin merkezinde, Cebeci'de bulunan bir fakültemiz. Burada şehrin merkezi,
Ulaşım imkanları bakımından en şanslı fakültelerden biri.
evet, ulaşım imkanları konusunda çok büyük bir artı. Metro, otobüs durakları her şeye çok yakın. Şehrin merkezindesiniz zaten. Bahsettiğiniz gibi kütüphanemizde ben şimdiye kadar bir kitap arayıp da bulamadığım olmadı.
Çok güzel.
Herhangi bir kaynağa ulaşmada sıkıntı çekmedim. Bu yönden üniversitemiz, fakültemiz bize çok büyük imkanlar sağladı. Fakültemizin bir de şu güzel yanı var. Fakültemiz ilk yükseköğrenim kurumu devletimizin. Baktığımız zaman onun havası binaların duvarlarına işlemiş vaziyette. Fakülteye ilk girdiğimiz andan itibaren bunu çok net bir şekilde hissediyoruz. Ve Ankara Hukuk'ta bu güçlü akademik kadro, buna değinmeden geçemem. Hocalarımız bize sadece hukuku öğretmediler. Bize hukuk mevzuatını öğretmediler. Hocalarımız bizi hukukçu olarak yetiştirdiler. Yani bizi hukuk bilen bireyler olarak değil de hukukçu bireyler olarak yetiştirdiler. Bu çok önemli. Çünkü mevzuatı bilmek başka, ancak bir hukukçu gibi düşünebilmek, bir hukukçu olabilmek çok başka. Fakültemizde, Cebeci kampüsünde çok güzel arkadaşlıklar edindik. Çok güzel vakitler geçirdik. Fakülteye ilk girdiğimiz andan beri zaten bizi karşılayanlar öğrenci topluluklarındaki arkadaşlarımız oluyor. Bu oryantasyon haftasında özellikle. Oradaki öğrenci arkadaşlarımızla tanışarak, bizden öncekilerle tanışarak Tecrübelerini dinleyerek biz de kendimize nasıl bir yol çizebileceğimizi, ne tür etkinliklerin bizi beklediğini, planlarının neler olduğunu öğrenme fırsatımız oluyor. Konser, tiyatro, yine hukuk, akademik programlar, aklınıza gelebilecek her türlü etkinlik bu öğrenci toplulukları vasıtasıyla gerçekleştiriliyor. Bir öğrenci arkadaşımızın Ankara Hukuk'ta sıkılmasına imkan yok. Hem akademik anlamda kendini geliştirmiş olacak bu öğrenci toplulukları sayesinde, hem de vaktini güzelce değerlendirecek, güzel arkadaşlıklar ve anılar biriktirecek bu fakültede.
Bunu senden duymaktan çok mutlu oldum. Gerçekte böyle. Ankara Hukuk gerçekten de hukuk fakültenin hem amiral gemisi hem en yüksek puanı alan Ankara Üniversitemizin çok güzide bir parçası. Bu vesileyle biz bu dönemin 2023 yılının gençlerini heyecanla, merakla bekliyoruz. Sen de onlara ileteceğin bir şey var mı? Onu da son kez duymak isterim.
Çok teşekkür ederim Sayın Hocam. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yargı dünyasına sayısız isim kazandırmış, devlete sayısız yönetici kazandırmış Ankara Üniversitesi Hukuk Fakültesi, hukuk fakültelerinin amiral gemisidir. Ankara Hukuk Türkiye Cumhuriyeti'dir. Sizleri de fakültemize bekliyoruz. EnİyisiAnkaraÜniversitesi, en iyisi Ankara Hukuk.
Türkiye'nin en iyi üniversitesi Ankara Üniversitesi, en iyi hukuk fakültesi de Ankara Hukuk Fakültesi. Hepinizi bekliyoruz. Hepinize sevgi ve saygılarımızı sunuyoruz.